Gülümseyin. Hadi anne. Ne olur birazcık gül.
Nereden çıktı şimdi bu fotoğraf çekme?
Hadi anneciğim, soru sorma da gül.
Tamam.
Hadi baba yaklaş. Heh, yaklaş.
Yeter artık. Sıkılmadın mı bir tanem? Kaç gündür durmadan fotoğraf çekiyorsun.
Mutluluktan insan sıkılır mı babacığım? Bakalım nasıl çıkmışız. Karta basalım da görelim.
Bugün nasılsın?
İnanamıyorum. Bir hafta oldu. Babam olmadan geçen bir hafta. Öldüğünü hala kabullenemiyorum Harun.
İnsan sevdiğini, yakınını kaybettiğine bir türlü inanmak istemiyor. Seni çok iyi anlıyorum. Sanki tanımadığımız insanların başına gelirmiş de bizlerin gelemezmiş gibi hissediyor insan. Ama gerçeklerden de kaçamıyor. Alışmaya çalışmaktan başka çaremiz yok bir tanem. Kaybettiklerimizi hep güzel anılarımızla hatırlayarak teselli bulabiliriz. Yanımızda olmasalar da bizleri ne kadar çok sevdiklerini düşünerek avunabiliriz ancak.
Mektubu geliyor hep aklıma. Hayatta olsa da olmasa da baban hep seninle kızım diye yazmış.
Yağmur gözlerinin pırıl pırıl gülmesini de dilemiş. Babanı üzme artık istersen ha?
Harun,
Hı.
biraz daha kal yanımda.
Ee, hiç yer kalmadı. Daha büyük bir eve mi taşınsak acaba? Heh. Benim odamda yer kalmadı. Bunları da sizin odanıza asacağım.
İşte böyle. Hayat devam ediyor aşkım. Hayatımızda da yağmur gibi bir meleğimiz var. Ona iyi bakmamız lazım. Öyle değil mi?
O bizim her şeyimiz.
<laughs> Ben mant alayım.
Hmm.
Bir hafta göz açıp kapayıncaya kadar nasıl da geçti. Daha dün gibi gözümün önünde hastanedeki hali.
Nur içinde yatsın. Canım babam. Anne. Anne sen de şu ameliyatı erteleme artık. Çok zaman geçti üstünden.
Arayacağım doktoru.
E, artık ameliyat tarihini de kesinleştirelim.
Ben doktoru ameliyat olmaktan vazgeçtiğimi söylemek için arayacağım.
Anne yapma lütfen. Yine başa mı döndük?
Benim bundan sonra hiçbir şeye gönlüm kalmadı ki. Ne yaşama isteğim ne de hayatla mücadele edecek gücüm kaldı. Ne için savaş verdiysem hepsi için yenildim. Hiç olmazsa insan gibi ölmeyi becereyim.
Hadi bizim isteklerimizi, üzüntümüzü dikkate almıyorsun. Ya babamı? Onu yattığı yerde huzursuz mu etmek istiyorsun? Hatırlasana. Senin ameliyat olmanı ne kadar çok istiyordu.
Belki bir an önce babana kavuşmak istiyorum.
Anne, bizi de mi düşünmüyorsun?
Melda, kaderimde ne varsa onu yaşayacağım. Günüm ne kadar yazılmışsa o kadar yaşayacağım. Ne bir eksik ne bir fazla. Hepimiz ölmek için doğmuyor muyuz zaten Melda?
Bu bize haksızlık değil mi anne?
Babana yapılan neydi yavrum? Bak, yedi duasına helva kavuruyorum. Hay Allah, bu Zeynep de gelmedi hala. Küçücük çocuğu yolladınız markete.
Gelir şimdi.
Bam bam bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Çu çu çu. Vurdum seni, vurdum. Aa! Vurdum seni, vurdum seni. Senin dayın da böyle mi vurdu?
Benim dayım kimseyi vurmadı.
Bunu çocuk gibi kandırmışlar. O adam annenin sevgilisiymiş. Doğru konuş. Dalga geçme onunla. Sen ne karışıyorsun lan? Sana ne oluyor? Sen niye karışıyorsun?
Neden inmiyorsun?
Her şeyden korkar oldum. Annem iyidir değil mi? Yaşananlardan sonra hiç düzelmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Aklına kötü şeyler getirme canımın içi.
Hadi inelim artık. Geldik işte.
Tamam canım, inelim. Zeynep! Zeynep ne oldu teyzeciğim? Zeynep, canım.
Zeynep ne oldu? Neyi var?
Bilmiyorum ki.
Hoş geldiniz çocuklar.
Nasılsınız?
Nasıl olalım? Bildiğin gibi işte. Üzgün, bitkin, kolumuz kanadımız kırık bir haldeyiz. Nereye baksam o. Kerem için hazırlayacaktı orayı. Elini bile süremeden gitti. Her şey yarım kaldı. Her şey eksik. Sanki bir tarafımıza felç inmiş gibi.
Birbirimize daha çok sarılmalıyız anne. Bizim en çok sana ihtiyacımız var.
Eh, hadi bakalım. Hoca gelene kadar biraz açık havada oturalım.
Öyle mi dedi o çocuklar sana? İstersen gidip döverim o çocuğu. Dayım katil falan değil.
Kızım, yavrum, niye ağlıyorsun bir tanem?
Heh, teyzem söylesin, o zaman inanırsın.
Ne söyleyecekmişim ben?
Dayım katil falan değil değil mi teyze?
Nereden çıktı bu?
Mahalledeki aptal çocuklar söylemiş.
Değil. Dayınız kimseyi öldürmedi.
Gördüm bak, söylemiştim. Haklıymışım.
Kapa çeneni. Senin için de bir sürü şey söylüyorlar.
Zeynep ne yapıyorsun?
Ben ne yapmışım ki?
Aptal. Babanın eskiden kimle evli olduğunu bilmiyor musun sen?
Zeynep sus yeter. Ne saçmalıyorsun sen?
Kimle evliymiş babam?
Git annene sor. Baban da yanında.
Zeynep sus dedim.
Senin için de neler söylüyorlar?
Sus dedim. Sus dedim.
Teşekkür ederim Melda.
Afiyet olsun.
Yağmur ne oldu bebeğim?
Baba sen hiç evlenmedin değil mi?
Nereden aklına geldi şimdi böyle bir soru?
Zeynep söyledi. Sen kiminle evliydin baba? Söyle hadi.